Biz ilk defa Ege bölgesinde İzmir'le başladık bu organizasyonu, bölgesel kariyer fuarlarını yapmaya 2019 yılında. Birincisini 9 Eylül Üniversitesi, ikincisini Ege Üniversitesi yapmıştı. Biliyorsunuz bir ana yüklenici oluyor, ev sahibi. Diğer bölge üniversiteleri de paydaş oluyorlar. Sonra Pamukkale Üniversitesi, bazı üniversiteler kendi illerinde yapılması yönünde talepte bulundular. Bir değerleme süreci sonrasında, biraz uzunca bir değerleme süreci sonrasında Pamukkale Üniversitesi'nin bu işin ev sahipliği yapması gerektiği konusuna karar verdik ve kendilerine bildirdik. Zaten onlar taleplerini iletmişlerdi bize daha önce. Bizim bu organizasyonumuzda gönüllülük çok esas. Yani üniversite yönetimleri bu işe istemezlerse, talepkar olmazlarsa, yüksek bir motivasyon sergilemezlerse biz öyle bir üniversiteye ev sahibi yapmayı tercih etmeyiz. Ama Pamukkale Üniversitesi çok kararlı davrandı. Sadece üniversite değil, yerel endüstri de çok destekledi. Sanayi odası, ticaret odası başta olmak üzere onlar da taleplerini belirttiler. Böyle bir işbirliğinin olduğunu görünce de burada olmasının iyi olacağı, daha başarılı bir organizasyon çıkacağı düşüncesi hasıl oldu.